Şu şekilde devam ediyorum. Arkadaşlar sizin için şimdi tadım yapıyorum. Şöyle biz böyle yiyoruz. Şöyle marulumuzun ortasına koyuyoruz. Biraz limon sıkıyoruz. Biraz da sumak. Acı pul biber. Mercimek köftem için malzemelerim hazır. Merhaba değerli izleyicilerim. Servin'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere en sevdiğimiz kırmızı mercimek köftesi yapıyorum. Malzemelerimi hazırladım. Yeşilliklerim, limonum, mercimeğim, bulgurum, zeytinyağı kullanıyorum bir çay bardağı. Siz çiçek yağı, herhangi istediğiniz bir sıvı yağını kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı ev salçam var. Ee, kendi yapmış olduğum. Bir yemek kaşığı biber salçam var. Kendi yapmış olduğum baharatlarım. Şimdi yapım aşamasına geçiyoruz. Yıkadığım üç su mercimeği bu şekilde süzüyorum. Bir adet kuru soğanımızı rendeliyoruz iri iriyle. Bir çay bardağı zeytinyağımızı boşaltıyoruz tenceremize. Ve bunun tarifi mutlaka uygulayın. Çok lezzetli oluyor. Sonradan konan salça malzeme içine işlemediği için böyle lezzetli olmuyor. Vermiş olduğum mercimek köftesi tarifi pratik ve lezzetli olan. Hepsi bir arada çok kolay oluyor ve bunun lezzetini doyamayacaksınız. Çünkü salçasını, diğer malzemelerin baharatlarını önden koyuyorum. Hem çok rahat oluyor. Soğanım pembeleşince salçamı ilave edeceğim. Bir yemek kaşığı ev salçası koyuyorum. Bir yemek kaşığı biber salçası koyuyorum. Bu tarifimde tuz koymuyorum. Çünkü salçalarım ev salçası olduğu için tuzlu. Siz hazır salçayla yaparsanız mutlaka tuz koyun. Salçasını ben bir iki dakika kavuruyorum. Çünkü rengini salça kavrulduktan sonra veriyor. Onun için ona özen gösterin. Bakın salçam yağı rengini verdi. Şimdi bir tatlı kaşığı acı pul biber. Hatta bir buçuk yapalım. Daha güzel oluyor. Biraz acılı seviyorum ben. Yine acı. Bir tatlı kaşığı toz biberim var. Onları da bir güzel kavuruyorum. Hafif karartmadan. Şu anda hazır. Bu aşamada artık mercimeklerimi koyuyorum.
Yıkamış olduğum mercimeğimi koyuyorum. Bu kolay tarif. Çok kolay oluyor. Şimdi mercimeklerimi bir güzel bir iki dakika ben bu sosla kavuruyorum. Lezzeti mercimeğin içine. Bakın mercimeğim salçasının içine aldı rengini. Şimdi dört su, iki su bardağı mercimeğe dört su bardağı su koyuyorum. Dolu dolu. Bu da dördüncü su bardağı. Şimdi karıştırıyorum. Kaynadıktan sonra kahve ocağına alıyorum. Kısık ateşte, ağzı kapalı. Suyunu çekene kadar. Mercimeğimiz kaynamaya başladı. Kapağını kapatıyorum. Küçük ocağa alıyorum, kahve ocağını. Suyunu çekene kadar. Mercimeğimiz bakın bir tane şöyle alıyoruz. Evet. Mercimeğimiz yumuşamış. Şimdi bir tatlı kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber. İçine limon sıkmıyorum ben. Sumak koyuyorum. Bir tatlı kaşığı sumak. Şimdi hepsini bir karıştırdıktan sonra baharatlarını güzelce. Şimdi iki su bardağı kısırlık bulgurumu ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Ocağımın altını kapatıyorum. Buharıyla bulgurlar mercimeğin suyunu çekecek. Bu bir saat bu şekilde soğumaya bırakıyorum. Hem demlenecek, biraz hızlı karıştırmak gerekiyor buharın kaçmaması için. Soyuncaya kadar bekliyoruz. Marulumu, maydanozumu, taze soğanımı yıkayıp temizledim, kuruttum. Şimdi maydanozumu mercimek köftenin içine koyacağımı incecik doğruyorum. Taze soğanı da incecik doğruyoruz çünkü içine çok yakışıyor. Ben içine de taze soğan koyuyorum. Şöyle şu incelikte doğruyoruz. Taze soğanımın yapraklarını da doğruyorum çünkü içine çok yakışıyor. Şu incecikte taze soğanımın yapraklarını doğruyorum.
Bakın bulgurumuz mercimeğin suyunu aldı. Tam kıvam. Şimdi ılıdı. Yeşilliklerini koyacağım artık. Önce biraz daha soğuması için borcamı alıyorum. Şimdi tadına baktım. Ekşisi biraz az geldi. O yüzden bir tatlı kaşığı daha sumak ilave ediyorum. İçine limon sıkmayın. Üzerine doğrayacağım. Çünkü limon sulandırıyor mercimek köfteye, zor şekil verirsiniz. Şu şekilde ben iyice bir çiğ köfte gibi bunu yoğurdum. Bakın artık şekil alıyor. Bu şekil olacak. Bastırdığınız zaman bakın iz kalacak. Köftemizin ölçüsü çok düzgün. Bu ölçüde yaparsanız hiçbir problem olmaz. Şimdi bir kase taze soğanımı ilave ediyorum son olarak. Bir kase de maydanozumu. Bunları da iyice yediriyorum. Lezzeti verenler bu yeşillikler. İyice güzel yoğurmak için eldivenle yapıyorum. Daha sonra çıkaracağım şekil. Şekilde mercimek köftem hazır. Şimdi şekil vereceğim. Bu şekilde bir dekor yaptım. Şu şekilde elimi biraz zeytinyağı alıyorum. Şu şekilde bir yumurtadan biraz daha küçük alıyorum. Ve sıkıştırdıktan sonra elimde bakın parmak izi. Verip şu şekilde başlıyorum doldurmaya. Şu şekilde şöyle parmak izi çok güzel oluyor. Tekrar göstereyim size. Elimi de yağladım bu arada. Köftelerin parlak olması için. Bakın. Şu şekilde çok güzel oluyor. Bu şekilde doldurmaya başladım. Ben şekil seviyorum. O yüzden eldiveni çıkardım. Eldivenle şekil olmuyor. Şu şekilde devam ediyorum.
Yüzü vererek. Mercimek köftem hazır. Hepinize afiyet olsun. Bu güzel tarifi hepinize öneriyorum. Ee, salatalık turşusu, soğan, maydanoz süslemesini yaptım. Bu şekilde çok şık oluyor çay sofralarınızda. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Arkadaşlar sizin için şimdi tadım yapıyorum. Şöyle biz böyle yiyoruz. Şöyle marulumuzun ortasına koyuyoruz. Biraz limon sıkıyoruz. Biraz da sumak. Acı pul biber. İşte taze soğanımız da olmazsa olmazımız. Maydanozumuz. Bu şekilde sizin için tadıyorum. Bakın şahane bir lezzet. Hepinize öneriyorum. Bu güzel tarifimi mutlaka deneyin.